Merhaba. Şimdi bu videoda bir mouse var. Paket açılımını yapacağız. Razer Naga Pro mouse'umuzun adı. Ee, açalım bakalım. Şuradan şöyle açsak. Tamamdır. Şöyle. Şöyle mouse'umuzun. Şunu da açalım. Hemen şuradan da bir açılış yapalım. Tamamdır. Evet. Mouse'umuz. Evet, şimdi kutuyu biraz inceleyelim. Şöyle kutumuz. Buradan biraz böyle zorlanmış kutu. İnşallah içinde bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Şöyle. Ya buradan da aha, bu ne ya abicim? Yani ürüne inşallah zarar gelmemiştir diye bir düşünce. Neyse. Evet. Şuradan açalım. Hani ürün açık değil ama açılmıştan beter gibi olmuş. Tamam. Evet. Tamamdır. Evet. Yani şuradaki çizilme çok etkileyecek gibi gözükmüyor. Şöyle koyalım. Bu kutumuz, dış kutumuz. İçinden şöyle bir şey çıktı. Bir nevi garanti belgesine benziyor gibi. Neyse, dursun. Şöyle şeyler var. Naga Pro. Bakalım isterseniz. Böyle bir sticker var. Şöyle koyayım. Şunu çıkaralım. Evet. Unleash Your True Potential. Böyle şeyler anlatıyor. Naga Pro ile ilgili bir, evet. Burada bir kullanma kılavuzu gibi özellikler anlatıyor. Tamam. Bunu da koyduk. Hemen burada bir tane şarj kablosu. Şarj enteresan şey, micro U S B miydi bu? Evet. Onunla burada bakın güzel düşünülmüş şey, kumaş. Şarj kablosu kumaş. Evet, ürünümüze ulaşmak istiyoruz. Açtık. Yırtmayı çok sevmiyorum ben ya. Evet. Şöyle, şöyle. Yine böyle iki şeyin arasında, plastiğin arasında Razer Naga Pro. Bu ne olduğunu, neymiş o? Bir bakalım. Kullanma kılavuzunu anlarız. Ne diyor? U S B dongle adapter. Hmm. U S B dongle adapter.
Öyleymiş. U S B dongle'ıymış. Tamam. Açalım şimdi artık. Şunu açma zamanıdır. Evet. Bunu da açtık. Önce mouse'a bir bakalım. Evet, mouse'umuz bu şekilde. Mouse hafif. Özellikle benim için şu tuşlar çok önemli. <laughs> Şu tuşlar, bol tuşlu olması ee, çok çok önemli. Ben ondan şurada tekerleği var. Evet, burada galiba bunlarla D P I arttırıp azaltıyorsun. Kullanmadım, o yüzden bilmiyorum. Kullanınca daha doğru bilgiler veririm. Bu ilk açılış. Evet, şuradan da şarj olabiliyor. Tamam. Sonra nelerimiz var? Mouse ile ilgili. Mouse'u buraya koyduk. Bakın yandaki şu panel değişebiliyor. Şu değişebiliyor. İki tuşlu koyabiliyorsunuz. Ya da böyle altı tuşlu. Altı tuşlu. Bu da U S B dongle. Allah Allah. Bunun başka bir amacı olmalı ya. Bu buradan bakın şey, şu giriyor. Şunun buraya giriş yeri var. Ondan sonrası şunlar çıkıyor galiba bildiğim kadarıyla. Bunun nasıl çıktığını tabii bakacağım. Araştıracağım. Şunlar nasıl çıkıyor. Bu nasıl kullanılıyor onu da bakarım. Ondan sonra yine kullanırken bir video çekeriz. Ama çok rahata benziyor. Yani şöyle çok çok rahata benziyor. Çok iş görecek bir benim için mouse. Evet, evet, biraz daha bilgi vermeye devam edeyim. Şimdi şurada şu kısım, şu kısım şöyle şuradan tutup mıknatıslıymış. Çok rahat çıkıyor. Burada bakın iki nokta dört gigahertz dongle'ı var. Tamam mı? Ve bu şekilde zaten mıknatıslı. Bir tane değişik takalım mesela. Şöyle. Şuradan tak diye vallahi yapışıyor. İnanılmaz bir şey. Çat diye yapışıyor. Ben tabii şunu kullanacağım. Bunu değil de şunu kullanırım. Bana ne kadar çok tuş o kadar iyi. Evet. Şunu da çıkaralım. Bunu da çıkaralım. Böyle mouse'umuzun alt kısmında şöyle koyalım. Şöyle sağ sol şunun yani ne deniyor buna? Horizontal scroll, vertical, horizontal, bu özellik de var.
Evet, böyle bir mouse. Evet, şimdi mouse'umuzu ilk çalıştırmayı başlayalım. Şarjı var mı bilmiyorum. Ee, nasıl açılıyor bir bakalım şimdi. Bluetooth. Şöyle Bluetooth olarak çalıştırdım. Evet, ilk çalışma şöyle normal. Şu an çalışıyor bilgisayardan da şimdi. <clears throat> Cihaz ekle diyelim. Bluetooth. Evet, Naga Pro. Hemen tıkladım. Bağlanıyor diyor. <clears throat> Hmm, oo, bu olay böyle güzelmiş ya. Işıklar değişiyor. Vay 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 vay. Çok güzel. Şöyle bakın. Şurası şurası. Evet, hazır diyor bilgisayarda. Şöyle bitti diyelim. Oo, hassasiyet güzel. Şimdi şunları kenara çekeyim. <clears throat> Şimdi ben de normal mouse'um bu. M X Master üç. Tabi bundaki düğmeler daha az. O yüzden buna geçtim. Ama buna da çok alışığım. Şimdi hassasiyet bakalım. Vallahi çok iyi. Çok iyi. Evet, kapatalım bakalım. Vay, bayağı iyiymiş. Şunu koyalım. Şimdi Razer Synapse diye bir uygulama. Onu şurada. Onu yükleyeceğiz. Yükleyelim bakalım Razer Synapse. Ha, şu şey güzel ya. Rengin değişmesi. Benim oğlan bayılacak buna bakın. Şurada daha güzel net gözüküyor. Vay, havalı. Yavaş yavaş değişiyor. Çok güzel. Razer Synapse. Evet, indiriyoruz. Evet diyelim. Evet, şimdi buradan ne diyor? Synapse. Tamam. Install diyoruz buradan. Skip and continue. Bize Synapse yükle diyor. Onu yüklüyoruz. <clears throat> Bakalım neler varmış. Evet, şimdi yüklendi. Ee, get started diyelim. Evet, update yaptırıldı. Next diyelim. Next diyelim. Complete control. Next. Get started. Done. Evet. Naga Pro. Oo, bayağı özellik varmış. Scroll click. Scroll repeat.
Bunları herhalde şey yapabiliyoruz. Right. Ben şunu şey yapabilir miyim ya? Switch sensitive keyboard function, Windows shortcut. Şey istiyorum. Desktop'lar arasında gidip gelmesini istiyorum. Ne var burada? Launch calculator. Switch apps. Heh. Show desktop. Switch app. Show desktop. Switch apps. Close app. Multimedia değil. Keyboard functions. Uh, mouse functions. Left click. Şunu bir kapatayım. Customize performance. Lightning. Power. Ha, bunların hepsi değişebiliyor. Default key bir. Multimedia. Gitmem lazım ya. Şunu kapatayım. Evet. Şunları default key. Repeat scroll up. Evet, Razer Mouse ile ilgili son düşüncelerimi söyleyeyim. on beş gündür kullanıyorum. on beş gün boyunca kullandım. Ee, sorunlar oldu mu? Oldu. Onlardan da bahsedeceğim. Bir kere güzel bir mouse. Yani şu ışık efektleri falan filan. Ee, bu yandaki bu tuşlar. Ben bunların hepsine bir özellik atadım. on beş gün boyunca kullandım. Yalnız ilk kullan iki gün önce bir güncelleme geldi. Güncellemeden önce sürekli uyku moduna geçtiğinde bilgisayar ya da fare de uyku moduna geçiyor. Bu olay olduğunda sürekli kopmalar, uyku modundan uyandığında farenin şu tuşları çalışmıyor. Normal bunlar çalışıyor. Bu tuşlar çalışmıyor. Bayağı bir on üç gün boyunca yani bu bayağı can sıkıcıydı. İşte şeyi, bu U S B dongle'ı takıyordum. İçeride U S B dongle var bir tane. Onu takıp daha stabil oluyordu ama gene kopuyordu. Bu en sonunda iki gün önce bir güncelleme geldi. O güncellemeyle bir defa galiba koptu. Orada da şey oldu. Program Razer Synapse üç yeniden başlattı. Bir düzeldi. Ondan sonra da hiç olmadı. Hatta hep Bluetooth'lu kullanıyorum. O güncellemeden önce sürekli U S B dongle'la kullanmak zorundaydım. Şurada bir U S B dongle'u var. Şöyle kapatayım da öyle şey yapalım. Kapatalım. Şurada görünüyor mu? Heh, şurada. Şurada U S B dongle'umuz var. Heh, bunu çıkarıp şöyle takıyordum. Bununla daha rahat bağlanıyordu ama şu anda bunu takma ihtiyacı hissetmedim. Tekrar açalım. Burada şöyle bir olay var. Eğer şu açma kapama düğmesi bu tarafa çekerseniz Bluetooth'lu çalışıyor. Bu tarafa çekerseniz de o iki nokta dört gigahertz işte U S B dongle'la bağlantı kuruyor. Açalım. Ben şimdi Bluetooth'la şey yapacağım. Hı. Dediğim gibi genel olarak güzel bir mouse.
O sorunlar hallolduktan sonra ne yaptım ben? Buralara ne atadım? Şimdi onu göstereyim.
Evet, merhabalar. İlk açılış videosu, paket açılış videosundan beridir on ay geçti. Neden bu kadar uzun süre bekledim? Çünkü Razer Naga Pro'nun e, yazılımında güncellemeleri bekledim. Onun da sebebini söyleyeceğim. E, ama daha iyi oldu. on aylık bir süreçte bayağı bir kullandım. Hala çok memnunum ama sorun var. Bir noktada sorun var. O çözülmedi. Ee, önce biraz bahsedeyim. Ee, genel olarak memnunum. Yani on aylık kullanım sonunda çok memnunum. Burada gördüğünüz e, düğmeleri hepsini aktif kullanıyorum. Mesela bunlara e, bakın yazılımı da böyle. E, yazılımında da profillere üç çeşit profil ek- ekledim ben. Çok hoş bir özellik o. İşte akademik, montaj, e, bir de default. Şimdi montaja geldiğiniz zaman farklı özellikler etkili. Bütün bu tuşlara bir numaraya mesela en çok kullandığım akademiyi kullanayım mesela, onu anlatayım. Bir numaralı şeye şuradan da bakabilirsiniz. Şuradan. Heh, şöyle. Bir numaraya şeyi ekledim. Copy, iki numaraya paste, üç numaraya Cycle Apps, dört numaraya Switch Apps, e, uygulamalar arasında geçiyorsunuz. beşe Enter, e, altı numaraya Chrome'da ara. Çok kullandığım bir özellik. yedi numaraya e, Repeat Scroll Down, işte aşağı doğru, e, mesela bir P D F belgesi bakıyorsunuz, aşağı doğru indiriyor. sekiz numaraya yukarı doğru. dokuz e, Alt Left galiba dokuzda, evet, geri geri al. E, on pardon on bire on bir ileri. E, onun dışında onun dışında e, on e, C T R L num sıfır, o da büyütme. E, onu, onun da tersini on, on bakalım on C T R L num sıfır, evet on birde de C T R L num bir büyütme yaptım. Onları isterseniz göstereyim. Mesela şuradan bir P D F açalım. Şunu açalım, tamam. Şunu açalım. Mesela burada işte ne yaptık? yedi ile sekizi bir deneyelim. Bakın aşağı kaydırıyor. Tamam, yukarı. Yukarı. Diğeri de büyütme, küçültme şeklinde. Bunları yaptım. Bunları yaparken yeni profil yapabiliyorsunuz. Yeni profil yapabiliyorsunuz. Burada customize edebiliyorsunuz. Yani kendinize özel bu şeylerin her birini değiştirebiliyorsunuz. Ben burada bakın bunları da e, mesela özellikle şu Buradan e, görünüyor mu? E, ekranlar arasında ben geçişi, desktoplar arasında geçişi çok kullanıyorum. Onu da bu şeye hmm, scroll tekerleğine sağ sola bakın böyle geçiyorum. Yani harika bir özellik. Benim çok kullandığım, aynı anda çok ekranda çalışmayı seviyorum. Burada Word açık oluyor. Diğerinde Excel açık oluyor. Böyle çok güzel bir özellik. Benim çok beğendiğim. E, o yüzden e, sağ tarafa desktop right yaptım. Sol tarafa desktop, e, desktop left yaptım. Bunları kendiniz her türlü ayarlayabiliyorsunuz. E, yeni özellikler atayabiliyorsunuz. Başka başka neler yap- yapabiliyorsunuz? Performans profillerde, evet, profillerde yeni profil ekleyebiliyorsunuz. Başka özellikler, Connect'i geçtim. Şuna tıklayalım. Heh. Buradan işte e, buradan istediğiniz şeyi atabiliyorsunuz ya da default da e, key yapabiliyorsunuz. İstediğiniz özelliği, ben bu özellikle desktop left ve desktop right'ta çok uğraştım. Onların kısa yollarını bulmayla falan filan uğraştım. İşte biraz yazılıma da alışmak sürdü. İşte makro mu? Evet, e, makro. Bunun için hangi özellik için bir makro kullandım? Nerede onu kullandım? Sensitivity, bunları ayarlamanızı sağlayan şeyler var. Mouse function, makro, assign a macro diyorsunuz. Evet, bu desktop left ve right'ı makro yapmışım. Tamam. Evet, onlar makroymuş. Tıklayayım şöyle. Your change silelim. Evet, onları makro yapmışım. Onları makro yaparken tabi buradan klavyeden onların kısa yollarını makro olarak kaydediyorsunuz. E, play once tabi. E, o şekil yapıyorsunuz. O anlamda inanılmaz güzel. Başka da mesela yeni bir profil oluşturalım mı? Gerek yok. Neyse, yeni profil ama e, çeşitli profiller oluşturabiliyorsunuz. Bataryası bataryası normal. Tabii çok ışıklı mışıklı. Buradan e, Lightning'de biraz düşürün. Bu otuz zaten üstüne otuz geliyor ama çok böyle ışıklandırırsanız yapayım isterseniz. Şuradan da e, zannediyorum fark edilir. otuzun üstüne çıktığınızda ışıkların arttığını, şu arka ışıkların da şöyle yapayım ben. Siz diğer kameradan görebilin. Kısıyorum. Ee, görülüyor mu acaba? Heh, şimdi görülüyor. Kısalım mesela. Buradan kısayım ben. Kısalım, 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 kısalım. Heh, kısıldı. Çok arttırayım. Bakın çok arttı. Yüze getirelim.
Tabii bunları böyle arttırırsanız çok fazla şey e, pil daha çabuk bitiyor. Pili makul. Hani bu kategoride daha böyle pili uzun süre gidenler var mı? Var. Onu biliyorum. Yani ben en son ne zaman şarj etmişimdir yüzde elli dörde gelmeden muhtemelen altı yedi gün önce şarj etmişimdir ki çok da kullanmadım. Daha sık kullanırsanız daha da şey oluyor. Ee, onun dışında heh, bir de niçin on ay bekledim o kısma gelelim. Sorun şu. Sorunumuz temel olarak şu. Nedir? Bilgisayar uyku haline girince bu Synapse programı, bakın şuradan, şurada görüyorsunuz zaten Burçak Akademik diye. Synapse programı uyanmıyor. Dolayısıyla, dolayısıyla buradaki yani mouse özelliği dışında buradaki hiçbir özelliği kullanamıyorsunuz. Bu konuda ben Razer'a yazdım. Yardımcı olmaya çalıştılar ama düzelmedi. on ay boyunca kaç defa güncelleme geldi ama kesinlikle düzelmedi. Yani uykuya geçti mi bir deneme yapalım isterseniz. Şöyle bir kapatayım. Kapadım. Tamam. Bakalım ne olacak şimdi. Açıyorum. Açtım. Tamam, açtım. Şuradan şifremi gireyim. Tamam, şifremi de girdim. Evet. Şu anda bakın. Bakın mesela şu anda heh, Razer Naga Pro oldu. Bazen şu anda çabuk bağlandı. Bazen bağlanmıyor. Mouse'u üzerinden e, açıp kapatmam gerekiyor. Olmuyor bazen. Nadir durumlarda. O zaman da görev yöneticisine giriyorum. Bildiğiniz e, Razer yazıyorum buraya. Razer yazıyorum. Razer'ın bütün bu yeşille gördüğünüz, yeşil ikonla gördüklerinizi kapatıp yeniden bu ekranda Razer Synapse programı var. Onu açıyorum. Yani o bir sorun, o çözülemedi. Mesela mouse'u da kapatalım. Bakalım ne olacak. Kapadım. Mouse'u kapadım. Tamam. Mouse kapandı. Bakalım ne kadar sürede kendi bir geç sürüyor. Yani bende şey var. Logitech M X Master var. Yani saniyeler sürüyor bağlanması. Bu olayı ya çok güzel mouse. İnanılmaz güzel bir mouse. Yani şuradan e, şarj da edebiliyorsunuz. Şarj şeyi de var. Tamam mı? E, wireless'ı şarj edebiliyorsunuz. Kablosu da var. Güzel özellikler. Şimdi bakalım ne zaman bağlanacak. Ha, bağlandı. Bak bu aralar güzel bağlanıyor. Ama bu durumun özellikle bilgisayar uykuya geçtiğinde, bilgisayar uykuya geçtiğinde mesela onu da yapalım. Şuradan bunu kapatayım. Bunu kapatayım. Mesela bakın sağ sol. Benim en çok kullandığım özellik. Şuradan bir yerden bilgisayarı uyku durumuna geçirelim. Uyku diyelim. Tamam. Uykuya geçti. Razer'da ışıkları kapandı. Güzel. Şimdi bilgisayarı uyandıralım. Tıkladık bir şeye. Tamam. Bir daha tıklayalım. Açalım bilgisayarı.
Tamam, açtım. Okey. Şu anda mouse çalışıyor. Bakalım Razer uyandı mı? Burada Burçak yazması lazım. Gelmedi. Bakın sağ sol özelliğim çalışmıyor. Hiçbir burada atadığım hiçbir tuş şu anda çalışmıyor. Sağ, heh, şimdi geldi. Bu geç gelme en iyisi bu durumun. Şans, bazı durumlarda bazı durumlarda hiç gelmiyor. Hele e, şu anda tabii uzun süre uyku durumunda tutamadım bilgisayarı. Uzun süre kendi kendine uyku durumuna geçtiğinde hiç gelmiyor. O anlamda e, bence sıkıntılı ama onun dışında mükemmel mouse. Yani mükemmel mouse. Yani şuradan tıkladığınızda e, onun dışında mükemmel. Buraya istediğiniz gibi aktarabiliyorsunuz. Yani e, adamlar güzel yapmışlar aldığı için. Her türlü şeyini ben değiştirdim. Kendime göre ayarladım. Profiller burada. Akademik, montaj. Bu Chroma Studio falan hiç kullanmadım ama onlarda da bu renklerle ilgili bir sürü şeyler var. E, kalıplar var. Yok şöyle mi olsun, böyle mi olsun. Yani oralarla hiç işim yok. Bakın bu, bu kadar yani customize edebiliyorsunuz. İnanılmaz bir e, customization diyelim ona. Her türlü şeyi bakın burada e, breathing, nefes alıyormuş gibi böyle lambalar e, artıp azalıyor falan filan. Hiç onlara ben girmiyorum. Çok böyle amacım o değil. Makro kısmını kullandım ama bu makro e, kısmı hoşuma gidiyor. Record diyorsunuz. Buradan istediğiniz klavye e, şeyini. Mesela desktop left bakın buymuş. Mesela e, burada o konuda da bir uyarıda bulunacağım. E, ben önce bu C T R L left Windows left kombinasyonunu yaptım. Kendiliğinden aşağıya bir daha onları getirdi. Ya ne oluyor dedim, sildim ben. Sakın silmeyin, sapıtıyor. Ee, onu yapmayın. Buradan kombinasyonu e, record dediğinizde hızlı bir şekilde kombinasyonu C T R L left Windows left yaptığınızda bu şey olarak atadım. Yani e, bu scroll'a e, sol. Ekranda sola git. Desktop right'ta da aynen C T R L e, Windows right. Tabii C T R L Windows right yapıyorsunuz. Tamam mı? O da sağ tarafa. Bu harika. Benim çok böyle bayıldığım mükemmel bir özellik. Bu, buna bayılıyorum. Yani ben desktoplar arasında geçmek. Burada başka bir şey açmak. İşte internet, Chrome burada olacak mesela. Burada buna bakacağım. Burada maillerime bakacağım. WhatsApp burada olacak vesaire vesaire. Bu çok beğendiğim bir özellik. Tamam mı? Ee, diğer tuşlarda da acayip kullanıyorum. Mesela atıyorum Amazon'dan bir şey gördünüz mesela. Ee, bir ürün. Heh, Smart Devil U S B Ventilator. Tamam mı? Mesela kaç numaraya atamışım? altı numaraya ben bunu Chrome'da ara özelliği tıklıyorum. Bakın yukarıda Chrome'da arıyor.
Chrome'da ara özelliği atamışım. Ona da bakalım Chrome'da ara özelliği, e, mouse diyelim. Mouse diyelim. Şuradan altı numara, altı numara neymiş? Chrome'da ara, tıklayalım buna. Chrome'da aranın da bir tabi şeyi var. Hmm, configure macros desek. Heh, Chrome'da arada buradaymış. Heh. Alt S. Evet. Alt S yaptığınız zaman Chrome'da arıyor. Ben ben çok kullanıyorum. Yani ben e, bunu mesela ara başka yerde var mı? Hep Amazon'da bakmayacağız mesela. Şu özellik yerine ben onu yapıyorum. Şeyi de çok kullanıyorum. Mesela gene mouse'a döneyim. Şu, o zaten e, kendinden o özellik. Yani scroll'a basma. E, bu arada internet bağlantısı bir şey oldu herhalde. Mesela şunu mesela kiraz pembesini yeni şeyde açmak için e, mouse'un tekerleğinin üzerine bastırıyorsunuz. Şimdi burada şimdi burada mesela tıklayalım şu e, Smart Devil. E, eğer mouse'un tekerleğine bastırırsam bakın Smart Devil üreticisinin e, sattığı ürünler çıkıyor. Bu default geliyor. Galiba bütün mouse'larda default bu özellik. Onun dışında onun dışında dediğim gibi e, açalım şuradan. E, mouse'umuz mouse'umuz Razer Naga Pro olması lazım. Bunun ikinci versiyonu da çıktı. Güzel bir mouse. Ama tekrar söylüyorum, şu yazılımın, şu Synapse yazılımının devreye girmesi gecikiyor. Hatta şimdi bir deneme yapayım ben. E, kapatacağım bütün aletleri. E, bunun uyku durumuna geçmesini sağlayacağım kendi kendine. Bakalım uyanıyor mu? Bir de öyle bir deneme yapalım. Bu aralar geç de olsa uyanıyor ama bazen hiç uyanmadığı oluyor. Evet, şimdi bilgisayar uyku durumuna geçti. Bakalım şimdi bilgisayarı uyku durumundan çıkarıyorum. Mouse da uyku durumunda, hiçbir ışığı yanmıyor. Bastım. Evet. Şifremi de giriyorum. Tamam. Şimdi bakın görünürde hiçbir şekilde mouse ile ilgili bir şey yok. Şimdi mouse'un tuşuna tıklıyorum. Evet. Şu an mouse evet hareket ediyor. Şimdi ba- bağlanacak mı bakalım. Bağlandı valla. <laughs> Bağlandı valla. E, şimdilik stabil diyelim ama ben gene şüpheliyim. Evet, son cümlelerim. Güzel bir mouse. Çok işe yarıyor. Bu aralar stabil ama e, on ay boyunca stabil e, gitmediği stabil gitmediği durumlar oldu. Şu anda mouse'umuz stabil. Ama dediğim gibi gene gecikme, birazcık gecikme insanın sinirini bozuyor. Logitech falan filan var. Logitech canavar gibi, yani şu mouse canavar gibi anında çalışıyor. Bunu insan görünce yıldırım hızıyla çalıştığını, e, Razer'dan da bu güzel bir performans bekliyorsun. E, ama şu aralar stabil diyelim. <laughs> Teşekkür ederim. Son görüşlerim bunlardı.